Şimdi neyle başlayacağız?
Kanka bence raftingle başlayalım. Merhaba. Ben Beden Eğitimi Öğretmeni kanalından Yiğit. Bugün sizlere kickbox, Muay Thai'yi, boksun temelini oluşturan direkt kroşe aparkatın nasıl yapıldığını göstereceğim. Biliyorum bununla alakalı çok fazla video var ama bunları bilmeniz gerekiyor. Bunlar bu işin temeli. İsterseniz ufaktan başlayalım. Öncelikle bu hareketlere geçmeden önce gardınızı göstereyim. Gardda ön ayağınızı,
Direkt hemen gir.
öncelikle gardı göstermem gerekiyor çünkü gardsız başlayamıyorsunuz. Hangi elinizi kullanıyorsanız o ayağınız arkada kalıyor, diğer ayak önde kalıyor ve birazcık arka ayağınızı çapraza atıyorsunuz ve bu kadar. Ondan sonra ellerinizi yukarı kaldırıyorsunuz. Gözünüzün birazcık altında karşıyı görebilecek şekilde. Dirsekler olabildiğince birbirine yakın oluyor. Şu şekilde ve müsabakada bir darbe geldiği zaman ellerinizi alnınıza yapıştırarak şu şekilde duruyorsunuz. Normal duruşunuz. Bu da darbe geldiğindeki duruşunuz. Bu kadar. Şimdi direği göstereyim. Direkt, yani adı üstünde dümdüz atılan yumruktur. Şu şekilde atıyorsun, dirseğini çok az kaldırıp ileriye doğru ittiriyorsunuz. Bu el tabii ki her zaman yukarıda. Aynı zamanda ayağınızı çevirmeniz lazım. Şu şekilde. Soldan. Tamam. Gel Kürşat. Şimdi uygulama olarak göstereyim. Dediğim gibi çok azıcık dirseğinizi kaldırıp ileriye doğru ittiriyorsunuz. Ve ayağınızı çevirmeniz lazım muhakkak. Bir de olabildiğince omzunuzu uzatın. Şu şekilde değil yani. Şu değil çünkü asla bir insan bu kadar yakınınızda olmuyor. Şu şekilde atarsanız olabildiğince verim alırsınız yumruktan. Şimdi sıradaki hareket olan kroşeyi göstereceğim. Kroşe, diğer bütün hareketlerde gardınız aynı şekilde ve ayaklarınızı aynı şekilde çeviriyorsunuz. Bu direkte de, kroşede de, aparkatta da bu şekilde oluyor. Kroşede şöyle yandan birazcık vuruyorsunuz. Bunu inanılmaz fazla yana almanıza gerek yok. Sadece kendinizi yorarsınız. Çok kısık atarsanız yani faydalı da olabilir, zararlı da olabilir. Ama normal olan şey sanki bir direk varmış ve etrafından atıyormuş gibi atan yumruktur. Şu şekilde durursunuz ve kroşeyi atarsınız. Gel Kürşat. Şu şekilde sol tut. Şöyle. Sadece mesela sol göstersin. Vurduğunuzda elinizin dümdüz olması lazım. Şöyle de olmaması lazım. Yukarıdan da olmaması lazım. Olabildiğince dümdüz şekilde kalması lazım. Bu kadar.
Şimdi son hareket olan aparkatı göstereceğim. Diğerlerine çok benziyor ama sadece küçük bir farkı var. Aynı şekilde ayaklarınız aynı. Yumruk atarken gene bacağınızı döndürüyorsunuz. Ancak şöyle bir şey var. Birazcık da aşağıdan alıp omuzunuzla beraber yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Yani şu değil, şöyle vuruyorsunuz. Şu şekilde. Gel köşe. Şöyle. Şu şekilde. Omzunuzla olabildiğince vurmaya çalışıyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalı daha yeni açtık. Beğenirseniz ve abone olursanız çok seviniriz. Hepinize teşekkürler. Sağ olun.